Yunus elli dokuz Kırık Meal. Kul Habibim onlara söyle, ne söyle? Araeytum gördünüz mü, bana haber verin neyi? Ma o şeyleri ki enzele indirdi kim? Allahu Allah kim için? Lekum sizin için. Hangi şeyden? Min rızkın rızıktan. Sonra fecealtum siz kılmıştınız neden? Minhu ondan bir kısmı nedir kılmıştınız? Haramen haram daha ve helalen diğer bir kısmı da helal. Kul Habibim söyle, ne söyle? Allahu Allah mı ezine izin verdi kime? Lekum size. Em alallahi yoksa Allah'a mı? Tefterun iftirada bulunuyorsunuz. Kul araeytum ma enzelallahu lekum min rizkin fecealtum minhu haramen ve halalen. Kul Allahu ezine lekum em alallahi tefterun. Resulüm Allah'ın verdiği rızıkları kendi kafalarınca serbest ve yasak gibi kısımlara ayıran o kafirlere sen söyleyin bakalım, Allah'ın rızıktan sizin için takdir edip indirmiş olduğu şeyleri gördünüz mü ki siz ondan bir kısmını haram ve diğer bir kısmını helal kılmıştınız de. Yine sen onlara bu mahsullerin ve davarların bir kısmını haram ve diğer bir kısmını helal kabul etmeniz hususunda Allah mı size izin verdi yoksa siz Allah'a karşı iftirada mı bulunmakta, bulunmaktasınız de.